Cömert Peygamberim. Peygamberim cömertti. Asla hayır demezdi. Ondan istenilince hemen vermek isterdi. Karnı aç birini görse karnını doyururdu. İnsanlar sevinince o da mutlu olurdu. Bir gün birisi ona giysi hediye etti. Resulullah giderek onu üstüne giydi. Yepyeni giysisiyle tekrar geriye döndü. Oradaki bir adam onu öylece gördü. Yanına yaklaşarak peygambere seslendi. Üstündeki giysiyi kendisinden istedi. Resulullah kimseyi eli boş çevirmezdi. Bu yüzden gidip hemen çıkardı elbiseyi. Geri dönüp adama yaklaştı tebessümle. Yepyeni o giysiyi verdi kendi eliyle. Adam Resulullah'tan o elbiseyi aldı. Orada bulunanlar gördüler olanları. Herkese örnek oldu onun bu davranışı, öğretti insanlara severek paylaşmayı. Cömertlikte hiç kimse ona yetişemezdi. İhtiyacı olsa da başkasına verirdi. Benim yüreği zengin sevgili peygamberim, cömertlik ne demekmiş ben seninle öğrendim.